Bızdık. Bızdık. Onlar sana yasak. Bilmiyor musun? Aa, bunları kullanamazsın. Sen daha küçüksün. Bak arkadaşlar bugün ziyarete gelecekler.
Hani neredeler?
Bak oradalar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Tarihi Pilavoğlu Han'dayız. Ne var Bızdık?
Arkadaşlar nerede?
Kameranın arkasındalar.
Göremiyorum.
Öyle değil, ekrandalar.
He, tamam.
Ekrandan bizi izliyorlar.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bugün Tarihi Pilavoğlu Han'da Kukla Art Kukla Atölyesi'ndeyiz. Hep birlikte atölyeyi gezeceğiz ve kuklalar nasıl yapılıyormuş onları göreceğiz.
Oley!
Beğendin mi?
Beğendim beğendim.
Arkadaşlar da bize misafir olacaklar.
Oley! <laughs>
Arkadaşlar kukla atölyemize hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere kukla atölyesindeki kuklalardan bahsedeceğim. Atölyemizde çeşitli tarzlarda kuklalar var. Bunlardan bir tanesi de ipli kukla. İpler ve oynatım tahtası yardımıyla oynatılan kuklalara ipli kukla adı verilir. Bunlar varyete kuklaları ve oyuncu kuklalar olarak ikiye bölünür. Burada varyete kuklaları yani gösteri yapan kuklalar var. Oyma kuklalar ahşaptan özel bıçaklarla işlenen kuklalardır. Bu tarz biraz zordur. Ama atölyemizde bunu da yapmayı öğrenebilirsiniz. Silikondan yapılan kuklalar daha yeni tarz ve esnek bir malzemeden yapılan silikonla yapılır. Geleneksel ibiş kuklası farklı malzemelerle yapılabilir. Aslında oyma kuklası olan ahşapla yapılır. Ama evde değerli arkadaşlarınızın da yapabilmesi için pape maşe dediğimiz kağıt hamuruyla da yapılabilir. Bu kağıt hamuruyla yapılmış geleneksel bir ibiş. Bu ahşabı kullanarak şimdi bir hacivat kuklası yapacağız.
Yar bana bir eğlence aman, dost bana bir eğlence.
Peki ben neyim?
Sen süngerden bir kuklasın.
Wow! Nasıl yani?
Süngerden yapılmış bir kukla.
Nasıl oynatılıyorum?
Bak göstereyim.
Ana! Bütün sırrım ortaya çıktı.
Evet, çünkü nasıl yapıldığını gösteriyoruz.
Hmm, anladım anladım. Eğer siz de bizleri beğendiyseniz sizleri dükkanımıza bekliyoruz. EBA T V'de tekrar tekrar görüşmek üzere.